Tepeden bakmanızı, artı x, eksi x gibi bölgeler yanlardan ve sağdan soldan bir anda bakmanızı sağlar arkadaşlar.
Hocam her şeyi koymuşlar, perspektif koymamış.
Ve bu yaptığınız çizim üzerinden arkadaşlar sağ tarafa doğru gelip çizimi döndür dediğiniz anda Netcad çizimi 360 derece döndürmeye başlar ve projede size şöyle bir görsel sunum yapmanızı sağlar. Şimdi burada şöyle düşünün arkadaşlar. Bir hocaya sunum yapacaksınız. Bir operatör arkadaşımız var, bilgisayar başında duruyor. O böyle döndürürken siz arkadaşlar anlatabilirsiniz konuyu. Daha detaylı bilgi paylaşım yapabilirsiniz. İsterseniz şimdi şöyle yapalım. Bu görsellikteyken arkadaşlar biz bir öğle arası verelim projemiz üzerinde.
Hocam bu durmuyor.
Öğleden sonra kaldığımız yerden
Durdurun duymayın.
Tekrar çizimi döndüre tıkla.
Tek.
Dur lan.
çok bilmiyorum. Hani sadece açtı kapattı.
Benimki kapandı ya. Ne? Benimki kapattım.
Ben de ek şeylerden şey yapalım.
Valla benimkinin duruyor kanka Mevlana gibi de değil.
Şimdi kapatak tekrardan yapalım. Yapabilir misin?
Ya.
Yaparım.
Size gelen görünüme
Yaparız ya. Ama istersen
Gidip yemek yiyelim ya. Buradaki snap şeyinde var.
daha kahvaltı yapmadan.
Ha?
Kahvaltı yapmadan.
Kahvaltı yapma.
Buna bastığın zaman bak dönüyor. Su içmemişiz lan daha.
İbrahim Ayhan'ız.
İyi
Hayır.
150'nin içindeyim.
150'nin içinde yemek yok. Ya bizim fakültede olaydı da şeydi de geldik bir şey yapardık.
Gerçi fakülte öğleden sonra kapalı şu an.
Biraz Baben'se çalışıyor.
8 Nisan telafi ilk yılları oldu ya, Diyanet'in bilmem neleri.
Sınav var. Ha, sınavı varmış aynen.
Öğleden sonra.
Gerçi bizimkiler fakültede ya, labda.
Hocam bir bakayım. Kaçı kaçtı?
Tamam kapat.
Harbiden amına koyayım.